Hoş geldiniz arkadaşlar. Destek oynayacağız kalea ile. Şöyle hemen kırmızıdan yardım edelim. Güzel bir maç olur inşallah. Şöyle kesebildiğimiz kadar. Tamam. Mid lane'ine gitmedi nedense. Onlar da kaldı. Aşağıda ufak bir bizi gördü herhalde o. İşte çok kötü oldu ya. Şöyle hemen yukarıya doğru gidelim. Araba da peşimizde. Yukarıda kill alacağız herhalde. Evet, aldık. Şu an araba geliyor. Şöyle bir es verdim. Tamam, kurtardık arkadaşı. Ama artık gitmesi lazım. Tamam. Şöyle aşağıya doğru devam edelim. Lord çıkacak. Kaplumbağayı keseriz. Şey burada. Granger. Çok agresif oynuyor arkadaş. Şöyle hemen keselim şurayı. Güzel. Aşağıya gelirse çok güzel olacak. Tamam, geldi. Kaçtı. Güzel. 4'te olduk. Şimdi yukarıya doğru gideceğim. Bir midi gideyim. Yukarıda da güzel işler oluyor herhalde. Şöyle aldık arkadaşı, ultiledik. Daha çıktı. Kesemedi. Olsun. Yukarıya doğru devam edeceğim. Argus çok kötü oldu bu.
Zıplattım. Arkadaş da bu şey yaptı. Tam vurmaması lazım. Da vuruyor. Tam zıplatamadık. Ben tohum atacağım aşağıya ya da yukarı, bakalım duruma göre. Aşağısı daha mantıklı gibi. Aşağıda tek başıma bir şey yapamam. Kuleyi tutamayacağım. Bari minyon keseyim. Hayabusa da çıktı yukarı. Şöyle şurayı kestim. Yukarıya doğru gidiyorum. Şu Hayabusa'nın önünü kesebilirsem. Tamam. Skillim yok şu an. O yüzden bir tur bekleyeceğim. Şöyle zıplattım. Aldım. Hadi. Yok. Şunu da alırsak. Güzel. Tamam. Daha geri çekilmeleri lazım. Şu kaplumbağaya dönelim. Tamam. Çok güzel. Yok. Hırsın ölmesi bizi biraz sıkıntıya düşürdü. Yoksa güzel oynuyorduk. Kaplumbağalara büyük bir ihtimal. Şöyle gidelim. Şöyle mid'e doğru devam ediyorum. Şu aşağıyı destekleyeceğim. Araba geliyor. Geri çekilmesi lazım. Zıplattım. Kaçması lazım geri. Geri kaçamadı. Daha gitmemesi lazım yani. Ölümüne gidiyor. Şöyle yukarıya doğru bir bekleyeyim, aşağıya da yukarı. Nasıl olacak durum? Yukarıya gidiyorum. Onu aldım. Tamam. <clears throat> Araba yukarı gidiyor.
Hadi. Hasar yetmedi. Tür geri çekilmeleri lazım. Da geri gelmiyorlar. Ezbere zıplayınca böyle oldu maalesef. <clears throat> Tamam, bunu keseriz. Hemen şuraya destek vereyim. O da gelsin bizle. Şimdi yukarı gideceğiz. Şöyle zıplattım. Ultisi bitsin diye biraz uçurdum. Şimdi zıplatacağız. Tamam, güzel. <clears throat> Kaplumbağa gidiyor bizimkiler. Kaplumbağa kalabalık şu an. Ben yokum. Bakalım, kaplumbağayı aldılar. Geri çekilmeleri lazım. Maalesef geri çekilmiyorlar. Geri çekilmeyince de böyle bir zıplattım. Çok güzel. Hadi, hadi, hadi. Çıktım. Şimdi aşağıya gideceğim. Birinci tutmaya. Şöyle. Araba geliyor yukarıda. Argus indi arabadan. Tamam, bunu kestik. Güzel. <clears throat> Mid çok bizim. Mia çok ileride oynuyor şu an. Hayabusa da üzerine gidiyor.
Dalgaları kıran aynı zamanda başkalarını iyileştiren şefkatli bir dokunuş.
Ben kaçamayacağım büyük bir ihtimal. Gelen de yok.
Buzların kabukları mı savunmalı? Tabii canım. Bunu kim bilmez ki?
Güzel. Kaçtık.
Dalgaları kıran aynı zamanda başkalarını iyileştiren şefkatli bir dokunuş.
Oyun takibi biraz zayıf kalıyor arkadaşlar da. O biraz sıkıntı yaratıyor bize.
Midimiz ölmeydi iyiydi. <clears throat> Araba arkada. Arkadan çarptıracağım. Hadi. Zıplattım. Çok geç kaldı be. Çok geç kaldı arkadaş. Şöyle bir zıplatacağım. Kaçacağım. Araba geliyor. Bizimkilerin geri çekilmesi lazım.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Hadi. Tamam, güzel. Bak gitme. Daha gitme. Daha nereye gidiyorsun?
Bıdı bıdı konuşmakla
Daha gitmemesi lazım.
kuyruğum çözer.
<clears throat> Araba geliyor şu an. Şöyle bir Lord'a bakacağım. Şu an Lord'da yoklar. Mid'de yakalandılar ama. Onu da aldım. Tamam. Lord'a gelmeleri lazım. Hayabusa'yı tutmaya çalışacağım ama. Şöyle bir sağdan soldan görüntü alıyorum şu an. Lan Lord'daylar. Tamam, güzel. Bunu da kesersek çok güzel olur. Güzel. Araba geliyor. Yani araba geliyor. Bunlar hala neyin peşinde?
Uçak insan gibi de düşebilir.
Oyun kazandırmaya çalışıyoruz millete. Gene her zaman gibi. Bakalım sonumuz ne olacak?
Lara bakalım bunlara. Tabii canım. Bunu kim bilmez ki.
Hadi. Çok güzel. Çok iyi. Şöyle şu ark şunu bir alacağım. Zıplatacağım yere. Ah be, sıçraya atamadım. Olsun, güzel oldu. TF aldık komple. Çok güzel. Şu arabadan kurtulup sağlı sollu. Hadi. Harika. Kale farkı çok güzel bir hero. İzlediğiniz için teşekkür ederim.